Tamam, kayıtta şu an.
Evet, yıllar sonra her şeyin başladığı yere geri dönüyoruz.
Eyvah eyvah.
Kapıyı kapat da.
Aynen.
Hırsız sanmasınlar bizi. <laughs>
Ne? Niye abi? Boş evi mi soyuyoruz?
Ama fener gibi ya, telefonun ışığı yanıyor. <clears throat> Tabii şimdi bakınca anlaşılmıyor ama bu tüm eski videoların geçtiği salon.
Çalışmaz. Burası salon. Vay vay vay.
Vay vay vay.
Burada televizyon vardı. Şurada dans falan ediyordu işte.
<laughs> Şunlar koltuklar vardı şuralarda.
Evet, aynen.
Nasıl yıllar sonra evine dönmek?
Ne? Abi garip ya. Güzel ama güzel.
Değil mi?
Daha tam dönüş yok ama.
Tabii.
Daha var onda. Garip geldi baya. Boş olunca.
Aynen. Şeyler aynı ama şu kapıyı çevirsene.
Bu dolaplar aynı canım.
Dolaplar tanınır mavi.
Aynı aynı onlar.
Bunlar gözükmüştür.
Değişmemiş. Bu da aynı.
Mutfak da aynı.
Bakalım mutfağa.
Tabii rengi yakınlaşmam gerek.
Evet.
Mavi dolaplar.
Aynen aynen. Bu ne be?
Masa. Oha, yerde pilates topu mu var?
<laughs> Evet. <laughs> O ne be?
Size mi bırakmışlar?
Ay odamın haline abi.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
İşte bütün neredeyse eski filmlerin geçtiği odanın haline bakın ne hale gelmiş.
Eyvah eyvah.
Winnie the Pooh. Eyvah eyvah.
Bu nedir ya?
Christopher Robin de var mı?
Asıl bu ne abi?
Eyvah. Dolap var. Bunu size mi bırakmış oluyorlar yani?
Bunu buraya nasıl getirmişler oğlum? Bu başka odadaydı ya.
Vay vay vay. Ve balkon.
Vay, önemli.
Comedy Show Vision'ın genelde çekildiği ama şey yok, mavi perdeler olsa
Beyaz değil miydi perde? Ben de hatırlamıyorum ki. Dolap da yok.
bu haliyle bambaşka.
Bir de şey değil mi? Batman'in arabası.
Aynen. Az mı taşlar atıldı bu balkona.
Evet. Buraya bir Beşiktaş araba flaması lazım.
Yalnız olmamış bu renklerde.
Evet evet, bu ne ya? Bunun olmamış çocuklar. Yapmayın.
Evet. Şu odayı baştan bir gösterelim.
Aynen o odaya.
Tabi bu haliyle aynı havası yok bakın.
Yok canım.
Koridoru da gösterelim. Şuraya girelim.
Burası da kullanılıyor.
Bu mobilya sizin de değil mi? Vardı bu.
Bu da mavi de bizim gibi.
Tamam. Burada bilgisayar vardı.
Pilates topu ne ya?
Ne?
Pilates topu efsane abi.
<laughs>
Bunlar bizim değil galiba. Ya da bilmiyorum yani, hatırlamıyorum.
Evi kiralamak isteyenler varsa izleyenler arasında. <laughs>
Önemli bir ev bayağı.
Ne?
Başka ne var?
Evet, banyo aynı mı?
Aynı
Bu şey bak tam <laughs> korku filminin, hatta ışık da buna benzerler.
korku filmi aynı. Evet. Burası bayağı değişmiş. Sanki burayla işimiz yok ama açık.
Gerçi burayı hiç göstermedik.
Hiç kullanılmadı. Burası kullanıldı bayağı.
Evet, burada bayağı şey çekildi. Harry Potter'ın bazı sahneleri çekildi. Kutlu Alp'in dövüşleri falan.
Evet.
Burada çok iş vardı.
Bu da burada mıydı bu? Hatırlıyor musun? Buradaydı değil mi? Evet.
Burada mıydı?
Buradaydı. Şurada mavi şey vardı. Koltuk mu? Hani oturuyordum burada.
Sanki burası boştu ya.
Şurası doluydu kesin. Burası.
Evet, şurada vardı bir şeyler hep de. Bu dolap burada mıydı o?
Evet, ben de bence buradaydı ya.
Ya sen daha iyi bilirsin senin.
Buradaydı ya, buradaydı. Bu da eski. Neredeydi acaba? Hatırlamıyorum. Neyse artık. Evet, böyle bir nostalji yapalım dedik sizin.
<laughs>
Bonus video.
Yani bir gün buraya geri dönüş olacak mı?
Olacak olacak.
Burada filmler gelecek mi?
Gelir ya.
Ama o da olmamış ya içerideki. Aynı hava yok.
Ama yine buz mavisi yapmak lazım ama. En eski hali.
Aynı mobilyaları da benzetmek lazım. Baksana abi, bu nedir ya?
Şey olacak değil mi? Aynı dağınıklık olması lazım. Şu ne bu çocuk ya.
Baksana neler yapıştırmış. Kaç yaşında bu çocuk?
Çocuk şeyi bunlar işte. Ne bileyim.
Çok dengesiz yapıştırmış. Baksana bayağı küçük.
Boyamış bir de bak. Bir şey yazmış buraya. Ne yazmış? Ya şu bu kadar bu olmamış buraya. Bu nedir ya? Evet. Vay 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 vay. Güzel. Ya burada yıllar geçti. Da renk harbi olmamış, çıkalım ya. Kapat hadi kapat. Yeter bu kadar.
Gidiyor muyuz, ne yapıyoruz?
Gidelim hadi gidelim.
Şey falan akıyor mudur, sular falan?
Akıyordur herhalde, bir bak.
Şeyler kapalı değil değil mi?
Ne?
Normal. Işık yanıyorsa sen şunu tut.
Tamam.
Elimi bir yıkayayım. De sabun yok ya. <laughs> Yok mu sabun hiç?
Sanmıyorum abi. Ne oluyor?